Merhaba, ben Mert Kuşkapan. Bugün sizlere operatörlerle alakalı başımdan geçen hem küçük bir serüveni hem de kendi fikirlerimi ve sizlerin kanayan yaralarını dokunacak bir program hazırlamaya karar verdim. Evet, bu videoda herhangi bir operatörün sponsorluğu, reklamı, onları kötüleme, linçleme vesaire övme hiçbir şey yok. Bu tamamen benim şahsi fikirlerimden oluşan bir videodur. O yüzden de bu video içerisindeki söyleyeceğim şeylerin hiçbirisi bence suç unsuru, marka karalama ve benzeri şeyler içermez. Çünkü bunların hepsi benim kendi görüşlerim. Ve sizler de kendi görüşlerinizi küfür ve benzeri şeyler olmayacak bir şekilde videonun yorumlar kısmından mutlaka yazın arkadaşlar. Çünkü bu video biraz uzun olacak. Çayınızı kahvenizi alın ve hatta bu videoyu nasıl izliyorsunuz, bu izlediğiniz anın bir fotoğrafını story olarak çekip Instagram Mert Kuşkapan hesabını etiketleyerek paylaşırsanız nasıl şartlar altında, nasıl bir ortam içerisinde bu videoyu izliyorsunuz ve sizler de bu videodaki yorumlarınızı yapıyorsunuz. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Ve sizden tek ricam, tek isteğim bu videonun farkındalık getirebilmesi. Bu videodaki içeriklerin veya anlatılan şeylerin bir şekilde daha iyiye gelmesi için, düzeltilebilmesi için operatörlerin bu konuda çalışma yapmasını onlara davet ediyorum. Ve aynı zamanda da sizlerin bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmanızı ve hatta gruplara vesaire atmanızı da istiyorum. Yapıp yapmamak, videoyu beğenip beğenmemek, YouTube kanalıma abone olup olmamak tamamen sizin elinizde. Ama ben 6,5-7 yıldır video içerik üretiyorum ve bunu tek başıma yapıyorum. Ve yine sizlere kendi görüşlerimden olabilecek derinlemesine detaylı bir video aktarmaya çalışacağım. Eğer bu videoda bir hatam vesaire varsa da şimdiden affolsun. Arkadaşlar bundan yakın bir süre öncesinde Twitter'da, yani yeni adıyla X platformunda operatörlerle alakalı bir hashtag yayınlandı. Operatör soygunu, operatörler işte operatörler böyle bir durumda diye gibi herkes orada kanayan yarasını bir şekilde göstermeye çalıştı. Ve insanların çoğunluğunun, hatta %90'ının yaşadığı şey yüksek fiyat, düşük performans ve düşük hizmet. Böyle bir şey olduğunda gerçekten de iyi bir sonuç alınamıyor. Çünkü paranızla rezil olmak gibi bir durum söz konusu oluyor. Yani açık konuşmak gerekirse böyle. Yani ben yüksek bir fatura veriyorsam dünyanın geneline göre bakıldığında Türkiye'de GSM operatöründe iyi bir para veriyorsam, iyi bir paket bana satılıyorsa ben bu hizmeti sonuna kadar almak zorundayım. Arama yapıyorum. Aramada sesler robot gibi. Kaliteli değil. İnternet kullanayım diyorum. İnternet paketi fiyatları şaka gibi. Yani hala 1 GB'lık paket var. Hala 5 GB'lık paket var arkadaşlar. Biz 2024 yılındayız. Ve şu an veri tüketiminin çok ciddi olduğu dönemlerdeyiz. Yani bir adamın oturup akşama kadar Reels izlemesi ya da TikTok izlemesi ya da YouTube'da takılması zaten 5 GB'ı doldurmuş oluyor ve sen bunu bir aylık diye satıyorsun. Ve fiyat gerçekten de yüksek. Hadi buna da eyvallah.
1 kilobayt 100 kilobayt olayı, bu konuyu da bu video içerisinde detaylandıracağım. Siz hesaplamayı doğru düzgün yapmıyorsunuz. Bu da var. 5 GB diye alıyorsunuz ama aslında tükettiğiniz 3 GB. Ama operatör bunu 5 GB diye hesaplamış. Abi bu ne? Ya dünya ne yapıyor? Biz ne yapıyoruz? Yani böyle bir şey olabilir mi? Aynı zamanda da şebeke ve sinyal. Yani tamam çok yoğunluk arttı, doğru, ama bunu karşılayan teknoloji de var. Yani biz 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda, 2005'li yıllarda değiliz. Dünya 6G'ye geçiyor. Biz daha 4G'yi, yani 4.5G dediğimiz şeyi, LTE protokolünü düzgün kullanamıyoruz. Sadece burada 4.5G yazıyor. İnternet hızı olarak doğru düzgün bir şey yok. Farklı ülkelerde operatörlerin fiyatları çok uygun ve hatta eSIM teknolojisi aldı başını gidiyor. Bizim ülkede eSIM için para alınması lazım. eSIM'i okutman için bayiye gidip para verip okutturman lazım. Bir tek bunu otomatikleştiren, para almayan Turkcell. Helal olsun. Yani dünyanın yaptıklarına, oradaki teknolojiye, oradaki fiyat politikalarına, paketlerin bolluğuna, performansa bakıyoruz. Bir de bizim ülkemizdeki duruma bakıyoruz. Yani bizim ne suçumuz var da böyle bir şey yaşıyoruz. Garip. Bunların hepsini bir kenara bıraktım. 6 Şubat depremi. En iyi operatör, en iyi kapsama alanı, en iyi cihazlar, işte hepimizin verdiği paralarda yüksek paketlerin sebebi bu tarz altyapıların yatırımları. Nerede? Yani orada 2 hafta internet yoktu abi. Millet ne yaptı biliyor musunuz? Gitti bir şekilde internet çalışan yerlerden çatıya 2.4 GHz, 5 GHz Wi-Fi destekleyen antenler, radyolink cihazları, onları koyup da şifresiz Wi-Fi yaydı ki insanlar internet kullanabilsin diye. Bunu operatör yapmadı, bunu halk yaptı. GSM operatörleri sınıfta kaldı. Abi hepsi kaldı. Bir marka, bir ürün falan filan demiyorum. Hepsi kaldı. Yok uzun dalga, kısa dalga bilmem ne. Yok ya, ben şurada arkadaşlar Mudanya'da oturuyorum. Zaten oturduğum yeri de bilenler bilir. İstanbul'a giderken ya denizde abi gemi batsa bir şey olsa operatör yok. Uzun dalga operatör dediğimiz bir şey bile yok yani. Hani uzun dalga sinyal atan antenler yok. Hiçbir şekilde erişim sağlanmıyor abi. Ki karaya da çok da uzak değiliz. Operatör çekim sinyallerinde Turkcell her zaman için ön planda. Evet, çünkü en iyi frekanslar ihaleye çıktığında, yani 4.5G, 4G LTE ihalesi yapıldığında şu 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 frekanslar satışta denildiğinde o ihalede en iyi performans gösteren frekansları Turkcell aldı. Evet, süper. Kapsama alanı çok iyi, doğru. İnternet hızı çok iyi, doğru. Ama hani şeye baktığımızda, fiyatlandırma politikalarına baktığımızda üzüyor. Net bir şekilde üzüyor. İnternet tüketim 1 kilobayt 100 kilobayt durumuna baktığımızda üzüyor.
Şimdi arkadaşlar ben size şunu da söyleyeyim operatörlerle alakalı. Çoğunlukla bir operatörden ne beklersiniz? İyi bir kapsama alanı, yoğun yerlerde sorunsuz bir şekilde bağlantı deneyimi sağlanması, internet tüketiminizin paketinizdeki gerçek hatlarınızı doğru bir şekilde kullanabilmek ve bol bir internet paketi. Bunun fiyatı nedir? Bu. Öyle olsun, biz öyle alalım. Ama yok. Yok abi, yani çok farklı fiyatlarda paketler var. Çok farklı fiyatlarda hizmetler var. Az önce küçükten bir çıtlattım ama bir de şöyle bir konu var. İnternet paketim su gibi gidiyor. Yani nasıl olabilir su gibi gitmek? Arkadaşlar evet, hızlı internet bağlantısı olduğunda tüketiminiz daha da fazlalaşmış oluyor. Siz bir video içerik açtığınızda o video arkada yükleniyor ama siz o videoyu tamamen izlemediğiniz için doğal olarak bu sizin paketinize yansımış oluyor. Ama yavaş internette o sizin izleme anınızla birlikte yüklediği için doğal olarak bunu ciddi bir şekilde tüketmiyorsunuz. Ve aynı zamanda da cep telefonlarımız, yani dünya standartları gereğince eğer bağlantı kalitesi iyiyse size çok net görüntü göstermek zorunda ya hani. Hani YouTube'da bir video izliyorsunuz, 4K açıyor telefon. Ama operatörlerimizdeki internetlerimiz böyle fındık kadar olduğu için çok hızlı bir şekilde bitiyor. Bu birinci durum. İkinci durum ise şu arkadaşlar, 1 kilobayt 100 kilobayt ücretlendirmesi. Nasıl yani? Şimdi arkadaşlar operatör diyor ki siz bir tarife satın aldığınızda bakıyorsunuz, diyorsunuz ki işte internet paketi çok iyi, bol gigabaytlı falan. Bol gigabaytlı ama aşağıda paketin detaylarında şunu söylüyor. İnternet tarifesi kilobayt başına 100 kilobayt olarak ücretlendirilir. Yani 100 kilobaytta bir ücretlendirilmesi lazım. Yani bu ne oluyor? Oturum başına ben senden 100 kilobayt paketinden düşerim demek. Hani ücretlendirmek olayı dediğimiz bu. Bir de işte aramada 7 saniye veya 6 saniye gibi bir kısıtlama koyuyor. O zaten sizin tarifenizde yazıyor. 100 kilobayt durumu şu. Bana WhatsApp'tan mesaj geldi. Telefonumu aldım elime, açtım, mesaja baktım ve evet 3 kilobayt harcadım. Yanıt verdim. 2 kilobayt da ben harcadım. Etti sana 5 kilobayt. Telefonu koydum kenara. Oturum başladı. Veriyi aldım. Veri ilettim. Oturum sonlandı. Ve tükettiğim 5 kilobayt, operatör diyor ki hayır diyor. Ben diyor bunu 100 kilobayt sayarım diyor. Bir dakika sonra da bir daha mesaj geldi. Bir daha elime aldım. Biraz yazıştım. Koydum kenara. Totalde tükettiğim 70 kilobayttır. Operatör diyor ki ben bunu 100 alırım. Yine aldım elime telefonu. Yine yazıştım. 101 kilobayt harcadım. Bakın 101 kilobayt. Operatör diyor ki hayır 200 kilobayt harcadım.
Oturum başına kilobaytlar bu şekilde hesaplanıyor. Eğer ben bir dizi izliyorsam da bu dizi izlediğimde de atıyorum 17.5 MB bir tüketim sağladıysam operatör bunu 17.6 MB olarak benim tarifemden, benim paketimden düşmüş oluyor. Ve ne oluyor ayın sonunda? 20 GB'lık bir internette real tüketimim, yani benim gerçek tüketimim 15-16 GB iken operatör diyor ki sen diyor 20 GB tükettin. Bu 4 GB nereden geldi? Benim kullanımıma göre değişiklik gösterdi. Eğer ben buna dikkat ederek kullanım yaparsam bir sorun yok. Ama ben buna dikkat etmeyerek kullanım yaparsam bir sorun var. Oturum içerisinde yani mesajlaşıyorsunuz. Toplamda 98 KB tükettiniz. Okey. O zaman bir kenara koyun telefonu. Operatör sizden 100 KB'ını tüketmiş olacak. Yani mantık bu şekilde ilerliyor. Ama siz iyi bir tarife aldığınızda, böyle pahalı bir tarife ya da gerçekten de güzel bir tarife aldığınızda operatör diyor ki evet diyor. 1 kilobayta 1 kilobayt düşerim ben paketten diyor ve bu sefer paketinizdeki internet kotaları kolay kolay tükenmemiş oluyor. Yurt dışında zaten böyle. Dünyada böyle. Hatta belki 30 kilobayttır, belki 40 kilobayttır ama 100 değil. Bizim ülkemizdeki bazı tarifeler, bazı paketlerde bu 100'ün üzerinde de olabilir. Bilmiyorum onu. Ama ben 100 kilobayt diye biliyorum. Ek paket alıyorsunuz. İnternetiniz yetmiyor. Ek paketin açıklamasında 100 kilobayttan ücretlendireceğim yazıyor. Yazıyor abi. Ben bizzat baktım. Turkcell'de de yazıyor, Vodafone'da da yazıyor. Hediye çarkı, salla kazan, süpür bilmem ne. Bunlarda da öyle. Onlarda da yine o verilen hediye internet sözde hediye ama bitiyor. Haliyle bu tarz durumlarda biz internet paketimizi garip bir şekilde tüketmiş oluyoruz. Bu sizin kullanımınıza bağlı bir şekilde aylık 2 GB, 3 GB kotalarınızdan böyle yok olmuş oluyor. Şimdi sizlere başımdan geçen GSM operatörleriyle alakalı bir durumu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu durumu hepiniz bence yaşıyorsunuz. Çünkü ben yıllarca bunu yaşadım ve beni hep geri iten şeyler vardı. Ama şimdi dedim ki bu zinciri kıracağım. Arkadaşlar, operatörler abonelik ücretleri, bayiye gitme, yeni hat açma, hat eşleştirme, yok devir alma bilmem ne gibi hizmetlerden para kazanıyorlar. Bu net bir şekilde aşikar ortada. Ve sizler de bu tarz süreçleri yaşamamak için yok ne bileyim hattım kapanacak, bayiye gideceğim, yeni sim kart gelecek, yo onu eşlemeyecek bilmem ne. Bundan hepimiz çekiniyoruz ve tamam ya bir yıl daha kalayım lanet olsun diyoruz. Ben de dedim. Ben 12 yıldır Vodafone kullanıcısıyım ve son 2 yıldır hattımın yasal sahibiyim. 2 yıldan öncesinde ebeveynlerim benim hattımın yasal sahibiydi. Ve kalite deseniz tamam eskiden iyiydi ama şimdi artık beni çok zorlayan noktalar oldu. İstanbul'da sürekli vakit geçiriyorum, Bursa'da sürekli vakit geçiriyorum. Yok abi yok.
Yok yani, kalite yok. İnternet hızları deseniz yerde, pingler deseniz tavan. Arama kısmında aramalarım benim sıklıkla düşüyor. Kullandığım telefon iPhone 14 Pro Max. Etrafımda da bunları yaşayanlar var. Dedim ki tamam dedim, ben artık dedim operatör değiştireceğim. Yapacak bir şey yok. Sim kart mı alayım, lanet olsun dedim. Şimdi baktım Turkcell'in tarifelerine baktım. Daha sonrasında Vodafone'un tarifelerine baktım. Yani 15 GB'lık bir interneti bana 370 TL'ye veriyor. Ben 12 yıllık bir aboneyim. Garip yani. İndirim yap, bir şey yap. Yok abi, böyle bir şey maalesef. Paketin detayları da benim pek hoşuma gitmediği için ben dedim ki abi taşınacağım. Operatörlerin mevcut müşteriye değeri olmuyor arkadaşlar. Bu her yerde böyle. İnternet tarifelerinde de böyle. GSM operatörlerinin tarifelerinde de böyle. Ve operatörlere karşı elinizde tek bir koz var. O operatörü bırakıp gitmek. Başka bir operatöre geçmek. Bunu yapmak için de maalesef sizler taahhüt gibi durumlardan dolayı işte numara taşıma operasyonlarındaki o hat ücretiydi bilmem neydi falan gibi süreçler, bayiye git, yok o hattı al, yok ona para ver, buna para ver, şöyle olsun böyle olsun. Bu tarz durumlardan dolayı hepimiz geri adım atıyorduk. Artık geri adım atmanıza gerek yok arkadaşlar. Turkcell bu konuda adamları gerçekten de tebrik ediyorum. Tamamen otomatik eSIM bir yapıya geçirmişler sistemi. Ben yeni bir hat alacaksam hemen bilgisayarın başına geçip de ilgili adımları hızlı bir şekilde tamamlayıp eSIM QR kodunu cep telefonumu okutup SIM kartı takmış oluyorum. Ve E-Devlet üzerinden de abonelik sözleşmesini dijital olarak onaylıyorum ve hattım yarım saat içerisinde açılıyor. Herhangi bir bayiye gitme olayı, herhangi bir aktivasyon ücreti, kart ücreti, bilmem ne, eSIM QR kod ücreti hiçbir şey yok. Kafanız oldukça rahat. Ve tarifelerde gerçekten de hangi firma olursa olsun yeni aboneye güzel tarifeler var. Bir yıllık taahhüt yaptığınızda da zaten bir yıl boyunca kafanız rahat. İkinci yılda başka operatöre geçersiniz. Ne olabilir ki? Numara taşıma operasyonunda ne oluyor? Yani sonuçta biliyorsunuz şebeke gidiyor, saatlerdir gelmeme gibi durumlar çok eskilerden deneyimlemiştik. Şimdi nasıl oluyor? Şimdi olan şeyi de söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Ben yine webten numara taşıma işlemine başladım. Numara taşımada direkt cep telefonum eSIM desteklediği için hemen eSIM kare kodunu okutup eSIM'i cep telefonuma kurmuş oldum. Ve hızlı bir şekilde E-Devlet'ten abonelik sözleşmemi onayladım. Sistem bana dedi ki senin dedi şu günde, yani 2 gün sonrasında saat tam 18.55'te hattın taşınmış olacak. Bu kadar. 18.55'te Vodafone şebekesi gitti. Turkcell şebekesi hemen geldi. Gelmezse cep telefonunuzu kapatıp açabilirsiniz gibi yönergeler yazmışlar. Ve bu sayede ben kolaylıkla hattımı Turkcell'e taşımış oldum.
Mükemmel ve hatta yeni abone olduğunuz için size ekstra internette oydu buydu, yok e-devlette onayladığın için 4 GB internet, yok eSIM kullandığın için şöyle bir artı. Öyle artı seçenekleriniz var. Eğer cep telefonunuz eSIM destekliyorsa işiniz gerçekten de kolay. Ama eSIM desteklemiyorsa ya bir bayiye gidip sim kart almanız lazım ya da kargo ile gelen sim kartı hemen eşleştirip bu şekilde adımlara devam etmeniz lazım. Ama burada kart ücreti alıyorlar. Bu ücrette yanılmıyorsam eskiden 30 lira 40 liralarda falandı ama şimdi fiyatı ne bilmiyorum. Siz internetten bakıp araştırabilirsiniz. Hepimizin elindeki cep telefonları hemen hemen eSIM teknolojisini destekliyor arkadaşlar. eSIM teknolojisini gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yıldız kare 06 kare yaptığınızda EID diye bir seçenek varsa zaten eSIM destekliyordur. iPhone'larda zaten bu artık standart hale gelmiş oldu. Telefonunuzun markasını, modelini yazıp da internetteki datasheet'ine, özellikler kısmına baktığınızda eSIM desteğinin olup olmadığına bakın. Eğer cep telefonunuz eSIM desteklemiyorsa dediğim gibi normal bir SIM Plus kart almak zorundasınız. eSIM'e geçtiğinizde herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. İnternette bir sürü söylentiler duydum. Yok eSIM'e geçtiğimizde şarjımız hızlı bitiyor bilmem ne falan filan ama öyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. eSIM'e geçtiğinizde hatta hattınız daha performanslı bir şekilde çalışıyor. Yeni bir iPhone'a geçeceğiniz zaman da yine Turkcell'in panelinden QR kod var. O QR kodu ilgili telefona okutarak otomatik bir şekilde geçişlerinizi yapabiliyorsunuz. Ya da bu cep telefonu yeni telefona simini aktarabiliyor. Bu tamamen otomatize edilmiş, bütün dünyanın kullandığı yapıyı Turkcell kendine uyarlamış. Helal olsun diyorum. Tebrik ediyorum hatta. Fakat Vodafone ve Türk Telekom buna entegre olmadı abi. Tamam, zor zar zor eSIM'i getirdiler. Çünkü dünya geçti. Bunlar da geçmek zorunda. Bu zorunluluğa katıldılar. Fakat eSIM eşlemek için bayiye gitmeniz lazım. 300 TL'de para vermeniz lazım. Oradaki adam kendi kullanıcısıyla tabletten girecek. Sizin telefonunuzu QR kodla gösterip okutturmuş olacak. Her yerden para kazanmak için operatörler bir şeyler yapıyor. Fakat dünya artık bu boyutları geçtiği için, dünya artık halkın cebini düşünecek hareketler yaptığı için Turkcell onlara uyum sağlayarak sizleri düşünmüş. Ama Vodafone ve Türk Telekom'da böyle bir durum şu anlık söz konusu değil. Bir an önce lütfen sistemlerinizi tamamen otomatik eSIM yapısına dahil edin sevgili operatörler. Bunları yaptığınızda gerçekten de bizler rahat etmiş olacağız. Eğer operatörler bu geçişleri hızlandırırlarsa herkes numarasını kafasına göre taşıyabilir. Zaten bir operatörün en çok korktuğu şey abonesinin başka operatöre gitmesidir. Bunu önlemek için artık yapacak bir şeyiniz kalmadı. Kaliteli hizmet verin. Biz kaliteli hizmet gördüğümüz operatörde kalalım. Bu.
Bu yani ben sonuçta verdiğim parayı iyi bir hizmet karşılığında geri almam lazım. Bana hizmeti verin ki ben bunu yapabileyim. Yani dünyada neler neler var, biz neler neler konuşuyoruz ya. Yok gigabyte kotası, yok bilmem ne vesaire. Şu an bir operatör gelse ben yeni bir operatörüm, ben sizlere artık bu üç büyük firmadan ayrı bir GSM hizmeti sunacağım dese imkansız. Neden imkansız? Çünkü her yere bu adamların fiber optik altyapı çekmesi lazım. Ve bu çektikleri altyapı üzerinden de baz istasyonları dikmeleri lazım. Ve bu baz istasyonlarından sizlere sinyal yaymaları lazım. Yani düşünsenize, bütün Türkiye'ye bu altyapıyı çekmek imkansız. Kazı izinleri, o bu şu bilmem ne, veri merkezi. Hadi bir operatörle anlaşıp onun kiralık hattını kullansa operatör direkt batar. Böyle bir durum maalesef söz konusu değil. Hadi bir il içerisinde bunu yapsalar, o ildeki insanlar sonuçta bu mobil aygıt yurt dışına da gidebilir, farklı şehirlere de gidebilir. Düşünsenize, İstanbul menşeli bir GSM operatörüne geçtiniz, yerli bir yer. Ama Ardahan'a gidiyorsunuz, memlekete gidiyorsunuz, Rize'ye gidiyorsunuz, yaylada şebeke yok. <laughs> Niye? Çünkü operatörün burada altyapısı yok. Hani böyle bir şey olamaz. Hadi internet servis sağlayıcısı olsaydı eyvallah ama şey de olmuyor. GSM operatöründe olmuyor. O yüzden de bizim şu anda karşımızda yeni bir alternatif operatör var. O da NetGSM. NetGSM firması bir firmanın altyapısını kullanarak sizlere hizmet vermek zorundaydı. Ve biliyorsunuz Bimcell ve benzeri gibi çeşitli böyle operatörler, PTT-Cell gibi böyle bunlar hep işte Türk Telekom'un altyapısını kullanıyor. Vodafone mesela altyapısını pek kolay kolay kimseyle paylaşmıyor. Turkcell de paylaşmıyordu. Fakat Turkcell'in altyapısı paylaşıma açıldı ve NetGSM şu anda Turkcell'in altyapısını kullanarak sizlere hizmet veriyor. O kaliteli frekansları kullanarak sizlere hizmet veriyor. Bakın bu çok güzel bir şey. Ve şu an NetGSM'in fiyatlarına baktığımızda çok güzel fiyatlar var. Yani insanlar diyor ki abi böyle bir şey nasıl oluyor? Bu fiyat şaka mı? Ama gerçek arkadaşlar, NetGSM'in fiyatları gayet güzel. Henüz bilişim sistemlerini tam oturtamadılar bence. Bu çok doğal ve çok normal bir şey. Bunu da zamanla oturtacaklardı. İşte otomatik eSIM mantığı, ne bileyim online işlem merkezlerinin çok daha iyi sonuçlar vermesi, yeni yeni kampanyalar olması vesaire. Bunlar okey. Aynı zamanda da internet paketleri gayet güzel, gayet bol. Mesela M2 hattı için gerçekten de çok uygun fiyatlar var. Sadece bir alarm cihazı kullanacak. Ona gigabyte'lı kotalı bir şey satılmasına gerek yok. İnternet paketlerindeki tüketim 65 kilobayt olarak belirlenmiş. Yani bu size videonun başında belirttiğim 100 kilobayt konusu orada 65 kilobayt. Hemen hemen yarı yarıya. Bu da kabul edilebilir bir seviye. Ve NetGSM hakkında ben kötü bir şey henüz duymadım.
Bakalım ne olacak, ne bitecek hep birlikte göreceğiz. Operatörlerle alakalı kendi yaşadığınız deneyimlerinizi ve NetGSM'le alakalı görüşlerinizi, fikirlerinizi de yazmanızı isterim arkadaşlar. Yorumlar kısmından sizler neler yazarsanız ben oturup onların hepsini elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Bu videoyu çekmeden önce Instagram Mert Kuşkapanı hesabı üzerinden sizlere bir story paylaştım. Dedim ki arkadaşlar böyle bir video çekeceğim, sizlerin soruları varsa alayım diye. Ve bu video içerisinde NetGSM'e değinmemi, internet hizmetine değinmemi, ona değinmemi, buna değinmemi hepsini sordunuz. Ve elimden geldiğince bunları sizlere anlatmaya çalıştım. Son olarak da şebekenin mevcut noktada sürekli değiştiğiyle alakalı bir şeyler yazanlar olmuş. Yani ben şu an evdeyim. Bazen şebeke hiç çekmiyor. Bazen şebeke gerçekten de çok iyi çekiyor. Nasıl oluyor bu iş diye. Ben sağda solda duyduğum söylentilerle küçük bir yola çıkarak kendim şahsi bir yorum yapayım. Operatörler baz istasyonlarını güç tasarrufu olsun diye bence kapatıyorlar. Böyle bir şey olduğu için de siz gece vakitlerinde şebekenizin gerçekten de kötü olduğunu görebiliyorsunuz. Ama bu doğru bir davranış değil bence. Niye? Çünkü biz deprem ülkesindeyiz arkadaşlar. Sel olabilir, o olabilir, bu olabilir ve o baz istasyonuna uzaktan bir şekilde komut gidemeyebilir, farklı şeyler olabilir. Bilmiyorum, gider gerçi. Ona komut gitmemesi demek onun çalışmaması anlamına denk geliyor. Ama hani böyle şeyler de olmasın ya. Yani bir binanın dikilmesi için ne gerekiyorsa yapılıyor ya. Öyle olsun ya. Hani bir şeylerden alınmasın, bir şeylerden vazgeçilmesin bence. Ben Vodafone operatöründeyken Bursa merkezinde ve evimin olduğu yerlerde hep 10 megabit, 5 megabit, 8 megabit, 15 megabit, 1 megabitin altında hep hızlar görüyordum. Turkcell'e geçtiğimde bu hız gerçekten de çok yükseldi. Hep %250-300 arasında dolaşıyor. Bursa'nın en çok trafik olan, en çok yoğun olan bölgesi Acemler tarafında ben 400 megabit hız aldım. FSM Bulvarı'nda 400 megabit hız aldım. Ve gayet yeterli bir şekilde internet kalitesi arttı. Aramalardaki ses kalitesi arttı. Aramalardaki düşme sorunu ortadan kalktı. Yani açıkçası ben şu an doğru bir kullanım sergiliyorum. Operatörümün de yeni aboneye özel indiriminden de yararlanarak şu an bir yıl boyunca ben kafamı rahat bir noktaya getirmiş oldum. Ama bir yılın sonunda ne olacak bilmiyorum. Belki tekrar Vodafone'a dönmek zorunda kalabilirim. Belki Türk Telekom'a geçmek zorunda kalabilirim. Belki de biraz daha parasını verip de Turkcell'de kalabilirim. Ya da NetGSM'e geçebilirim. Ama şu anda bir yıl boyunca kafamı rahatlatmış oldum. Ama tahminimce Vodafone'la Turkcell arasında böyle sürekli git gel yapacağım ya da Turkcell'le NetGSM arasında git gel yapacağım gibi olacak diye düşünüyorum. Bakalım bu eSIM'e tamamen entegrasyonlarını bir sağlasınlar. Tamamen bir eSIM'e adapte olsun bizim ülke. Ondan sonrasına bakalım herkes numarasını nasıl çatı çatı sağa sola geçiriyor. Bu arada NetGSM'de taahhüt de yokmuş ya. Hani geçtiğinizde direkt geçmiş oluyorsunuz.
Çok iyi. Gerçekten de çok iyi. Ha, şuralarda bir yerde bir abone ol butonu var. Abone ol butonuna basarak Mert Kuşkapan YouTube kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone ol butonunun yanında bir zil var ya. O zile basıp kaçarsınız yeni yayınlanacak olan videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir ve aşağıdaki sosyal medya hesapları üzerinden de beni takip edebilirsiniz. Bu videodaki yorumlarınızı, görüşlerinizi lütfen aşağıda yapın arkadaşlar. Ve bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşın ki elimizden geldiğince sesimizi duyurmaya çalışalım. Bu video içerisindeki görüşlerim, anlattığım her şey benim şahsi fikirlerim, şahsi görüşlerim. Ben herhangi bir markayı, herhangi bir markanın ürününü karalamıyorum. Ben sadece kendi deneyimlerimi, görüşlerimi ve isteklerimi söyleyen bir video içerik çektim. O yüzden de hakkımda herhangi bir durum olacağını düşünmüyorum. Ve bununla alakalı sizlerin görüşlerine göre belki ikinci bir videoda çekebilirim. Belki uydu telefonlarıyla alakalı video içerikler de çekebilirim. Ve hatta uydu telefonlarıyla alakalı çalışmalar yapan bir ürün sahibi olan birisi izliyorsa da bana ulaşırsa çok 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 mutlu olurum. Çünkü iletişim özgürlüktür. İletişim hakkı her şeyden önemli ve bu ülkede en ucuz olacak şey de iletişim olmalıdır arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.